Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ila'l hakkı ve ila tariqil müstakim. Ya Rabbel alemin ve ya ekremil ekremin. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, Kelamullah'ın Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine, hayır adına yapmış olduğumuz kermesimizi ve burada cereyan edecek olan alışverişi helalinden nasip eyle ya Rabbi. Ya Ekremel Ekremin. Her türlü görünür görünmez takat ve güç yetiştiremeyeceğimiz kaza, bela ve musibetlerden cümlemizi ve bütün ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle. Bizleri sırat-ı müstakim dediğimiz istikametinden ayırma. Senin razı olduğun istikamette yaşamaya müyesser buyur. Razı olmadığın her türlü çirkin şeylerden yine sana sığınırız, muhafaza eyle. Ve bizleri ve bütün ümmeti Muhammed'i Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin edebiyle edeplenmeyi, güzel ahlakıyla ahlaklanmayı, bizzat onun yolunda daim ve kaim olmayı nasip ve muvaffak eyle. Güneşin doğup battığı her yöne senin adını, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ulu şanını anlatmak için koşturan kardeşlerimize de kolaylıklar ihsan eyle. Onların başına gelecek her türlü felaket, musibet, bela ve musibetlerden muhafaza eyle. Dualarımızı dergah-ı uluhiyetinden makbul eyle. Kermesimizi hayırlı ve bereketli eyle. Amin amin bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Hayırlı uğurlu olsun.